Daha Dokunmadan Kurudu irem Çöllerde Bir Türlü Yağmıyorum Yeni Bir Koşunun Başlangıcında Biraz Deprem Sonrası Biraz Şehir Hülyası Bir Kalp Yangınından Geriye Kalan Siyah Gözlerine Beni De Götür Artık Bu Yerlere Sığamıyorum Ben Bu Uçurtmalar Yolladığından Beri sarardı tiryaki menekşeleri Sonbaharın tozlu kafeslerinde sevgi turnaları yakalıyorum. Turnalar gidiyor, ben kalıyorum. Avareyim, asudeyim, yorgunum. Bilmiyorum neden sana vurgunum. Erzurum garında bankalar üstünde uyku tutmuyor karanlıkları. İtik düşlerimi kovalıyorum. Gölgeler gidiyor, ben kalıyorum. türlü kokuyor seyaylalar Siyah gözlerine beni de götür Baharın koynundan koparıp sana ipek bir mendile sardım yüreğimle Şehzade gülleri gönderiyorum Umutlar kalıyor ben gidiyorum Bütün yelkenlileri, deniz fenerlerini, kaptanları sorgulayan Yanından geçen köheylanların Korku tufanına yakalandığı Siyah gözlerine beni götür Güneş ülkesinden gelen yiğitler Benzeri olmayan bir dünya kursun Cellat ayrılın boynunu vursun Usul usul İntizarı çürüten Bu hercai diken Bu arzu sürüklüyor imkansız muştularım... eşiğine, gönül vadilerini. Bir ağaçtan düşen yapraklar gibi düşüyorum tan yerine. Ya topla yaralı kırlangıçları ya da bu vefasız şarkıyı bitir. Özgürlüğe giden tutsaklar gibi siyah gözlerine beni de götür. Siyah gözlerine beni de götür.